Evet, Lüleburgaz'da gece saat 1. Biz annemle şöyle yağmurun keyfini çıkarıyoruz. Şahane bir yağmur yağıyor. Yollar hep su oldu. Bereketiyle yağsın. Annemin kahvesini şöyle veriyorum. Kenara oturdu. Yağmur balkona vurduğu için. Ben de şöyle kahvemi alıyorum. Şahane bir yağmur.
Bardaktan döker gibi yağıyor.
Baksana.
Mis gibi içelim bari kahveleri.
Bereket bereket. Bunun arkası kar inşallah. Güzel bir kar yağar da biz de şöyle bir kar keyfi yaparız. Yakınlaştırayım yağmuru. Lüleburgaz'da yağmur olabildiği kadar hızlı bir şekilde yağıyor. Döküyor mübarek. Bereketiyle yağsın. Oh, oh, oh.